Merhabalar, Acıdan Tatlıya mutfağına hoş geldiniz. Bugün size şahane bir kurabiye tarifimiz var. Un kurabiyesi yapacağım. Sevdiğim bir arkadaşım Arife Gökmen'in tarifi. Bayılıyoruz biz o yaptıkça ve kendi verdiği püf noktalarıyla birlikte bu kurabiyeyi sizlere yapıp inşallah sizler de evde yapacaksınız. 250 gram tereyağı, 2 çorba kaşığı tepeli pudra şekeri ve 1 çay bardağı biraz böyle dişe gelecek kadar ceviz veya fındık. Biz bugün ceviz kullanacağız ve aldığı kadar kontrollü bir şekilde una ihtiyacımız var. Şimdi tereyağı ve pudra şekerini birbirine homojen şekli alana kadar yoğuracağız. Evet, bu kurabiyenin özelliği tereyağını akşamdan tezgaha çıkaracaksınız. İyice oda sıcaklığı ile yumuşacık olacak ve 2 çorba kaşığı pudra şekeri ile birlikte şu an iyice homojen yapıyoruz. Evet, 1-2 dakika elimizin ısısıyla tereyağını ve pudra şekeri yoğuruyoruz. Şimdi cevizini ilave ediyoruz. Bir çay bardağı kadar yeterli geliyor. Fındık da olabilir bu. Çok toz gibi olmayacak, biraz dişe gelecek. Birinci bardağımız. İkinci bardak un. Üçüncü bardak un ile kontrollü bir şekilde ağır ağır hem yoğurarak hem unu ekleyerek devam ediyoruz. Evet, iyice 3 su bardağı unla yoğurduktan sonra elimizin içinde şekil veriliyor. Bu şekil aldıktan sonra hamurumuzun yoğurma işlemi bitti. Evet, şöyle hamurun 3'te 1'ini alıyoruz. Öncelikle hamurumuzun 3'te 1'ini aldık. Hamuru uzattık iri bir oklava gibi. Daha sonra yuvarladık ve bıçakla verev şekli vererek kestik.
Serilmiş tepsimize şimdi dizeceğiz. Evet, hamurların arasında mutlaka 1-2 parmak boşluk olsun ki tereyağı olduğu için ve güzel yoğrulduğu için kabarıyor. Hani içinde yumurta da olmasa, kabartma tozu da olmasa kabarıyor. 150 derece çok hafif ılık fırına kurabiyeleri veriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz fansız pişti. Üzeri pembeleşsin yeter. Çok kızartmayacağız. Ve fırından alıyoruz. Soğuyan kurabiyelerimizi bir kaseye pudra şekerini koyuyoruz ve iyice bulayarak tabağa diziyoruz. Kurabiyelerimiz servise hazır. Afiyet şifa olsun.